Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte wesendit projesinin düzenlemiş olduğu belirli görevleri yerine getiren katılımcıların elli milyon wesendit tokeni paylaşacağı etkinliğin detaylarını incelemek istiyorum. elli milyon wesendit tokenin şu anki kurdan yaklaşık değeri altı yüz elli bin dolar. Gerçekten çok büyük bir etkinlik düzenliyorlar. Nasıl katılmanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım ve bu etkinliğe ben de katılacağım. Kesinlikle sponsorlu bir içerik değildir. E, sepetimde bulunan bir kripto para wesendit token. E, böyle bir etkinlik olduğunu öğrendim ve tanıtmak istedim arkadaşlar. E, etkinlik normalde dört ay önce başladı ve bitmesine de üç günden az bir süre var. Neden bu kadar bekledim arkadaşlar? E, az bir süre kala tanıtıp hemen sonuçlansın istedim. E, kesinlikle anlatacağım hiçbir nokta yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirilmemelidir. Videomuzu izlersiniz. Eğer şartlar sizin için uygunsa katılım sağlarsınız arkadaşlar. Peki burada belirli görevler neler? Hemen onlardan bahsedelim. Arkadaşlar benim sepetimde zaten var wesendit token, sponsorlu değil dedim. Neden sponsorlu olmadığını birazdan zaten anlayacaksınız. Potansiyelli bir kripto para, market cap'i çok düşük seviyede. Ee, adamlar şu şekilde şartlar belirlemişler. wesendit token'i cüzdanınıza tutacaksınız. Bakın borsalarda değil, zaten borsalarda listeli. Adamlar sizden e, bu wesendit token'i MetaMask, Trust Wallet gibi cüzdanlarda tutmanızı istiyorlar. Birinci şart bu. Minimum bir tutar yok arkadaşlar. on dolar, on beş dolar o şekilde tutabilirsiniz. Benim sepetimde yaklaşık yüz dolara yakın var. E, iki yüz dolarlık falan almayı da düşünüyorum. Birazcık fazla olsun ee, arkadaşlar. E, ilk olarak dediğim gibi cüzdanınızda wesendit token bulunacak. Videomuzda nasıl almanız gerektiğini anlatacağım ama MetaMask ve e, arkadaşlar Trust Wallet kullanmayı hepiniz biliyorsunuzdur. E, bunları kullanarak alım zaten yapabilirsiniz. Yani borsa hesabında bulunmayacak. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, sonra da belirli görevler var. Bu görevleri yapıyoruz arkadaşlar. Gleam, Gleam görevleri gibi düşünün. E, ve puan e, tabii ki toplanıyor. Sonra e, arkadaşlar havuzdan pay alacağız. Yani ne kadar çok wesendit token tutarsanız ona göre havuzdan fazla pay alacaksınız. Detayları dediğim gibi anlatacağım. Projeyi inceleyeceğim arkadaşlar. Kafanıza yatarsa katılım sağlarsınız. Kesinlikle bir daha söylemek istiyorum. Kimseyi buna katılması için zorlamıyorum. Teşvik edici tek bir şey söylemiyorum. Hoşuma gitti arkadaşlar ve katılmak istedim. Sizlerin de faydalanmasını istedim. Birazdan detaylara bakacağız. Onun öncesinde yeni gelen arkadaşlarımızı bazı konularda bilgilendirip uyarmak istiyorum. Telegram kanallarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında üçünün de linkini görebilirsiniz. Özellikle duyuru grubumuza gelelim. Duyuru grubumuzda YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli gelişmeleri, mesela yapmanız gereken önemli adımlar olacak. Özellikle Bybit'in ön satışı var arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Sizleri bilgilendireceğiz. YouTube'da olmayan önemli kazanç sistemleri, e, Dün arkadaşlar gece saatlerinde Paribu bir etkinlik yaptı. bin T L veriyordu. Hemen çıkar çıkmaz bakın paylaştık. Sonra ne oldu? Ee, birçok arkadaşımız girip bin T L aldı. Sadece yapması gereken e, buradaki katılımcıların e, Paribu'ya kayıt olup kimlik doğrulamasını tamamlamaktı. E, tabii arkadaşlar bizim e, birçok takipçimiz kazandı. Bir saat sonra etkinliği bitirdiler. Yani e, klasik yerli borsalar. E, bu tarz e, dediğim gibi kazanç sistemleri anlık olarak paylaşılıyor. Bunun dışında e, YouTube'da paylaşmadığımız, sepetimize eklemiş olduğumuz kripto paralar ve piyasayı ilgilendiren önemli haberler oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu e, içeriğimiz neden sponsorlu değil? Sizlere anlatayım neden tanıtmak istedim. Bana hak vereceksiniz. Yaklaşık ne zaman e, paylaşmışız bir saniye. iki bin yirmi ikinin Ağustos ayında, yani neredeyse iki yıl olacak arkadaşlar. Wesendit bir airdrop yapmıştı. Birinci bir milyon token, iki ile onuncu kişiler yüz yirmi beş bin token, on bir ile yüz arası on bin token, yüz bir ile beş yüz iki bin, beş yüz bir ile iki bin beş yüz beş yüz ve iki bin beş yüzde on bin yüz otuz üç token. Benim takipçilerim arasında da birçok kişi kazandı. Yani almanıza da gerek yok. E, İlla ki cüzdanınızda vardır. Katılanlardan, kazananlar arasında cüzdanında olanlar vardır. Ya cüzdanınızda varsa kesinlikle e, eğer bütçenizde yoksa almayın zaten arkadaşlar. E, elinizde olduğu için zaten ilk şartı sağladınız. Birazdan ikinci şartı anlatacağım zaten. Görevleri yapacağız. Ama arkadaşlar dediğim gibi bakarsınız, birazdan tokeni de inceleyeceğim. Hoşunuza giderse bir miktar alırsınız. Hem bu ay için elinizde durur hem de bu etkinliğe katılırsınız. Buradaki ödülleri adamlar dağıtmıştı. Yani sözünde durmuşlardı. Ben de arkadaşlar iki bin tane almıştım o ara. İyi bir değere sahipti. Sonra tabii ki değeri bayağı bir düştü. E, bu sebeple dediğim gibi adamlar buradaki ödülleri dağıttığı için e, ben arkadaşlar e, tanıtmak istedim. E, airdrop ödüllerinde şu ana kadar sıkıntı e, yaşattıklarını görmedim. Bu sebeple dediğim gibi tanıtımını yapacağız. E, bunun dışında arkadaşlar sohbet kanalımıza isteyenler gelebilir. Elinizdeki sistemleri tanıtırsınız. Kendinize referans bulursunuz. E, ben de sürekli zaten sizlerle sohbet ediyorum. Yardımlaşıyoruz gerçekten güzel bir şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa tanıtmış olduğum projelerle alakalı bana veya adminlerime özelden yazarsanız müsait olduğum takdirde cevaplamaya çalışırım. En önemli uyarımızı yapalım. Bizim adımızı kullanarak sizlere yazanlar olabilir Telegram üzerinden. Ben kimseye yazmam arkadaşlar. Durduk yere neden size yazayım? Kesinlikle dolandırıcıdır, engelleyin. Bir de son zamanlarda artan bir dolandırıcılık, bunu uyarısını yapmak zorundayım. Binance Launchpool etkinliklerinde biliyorsunuz yeni kripto paralar çıkıyor. Bunu arkadaşlar adamlar gidiyor sahtekarlar, Telegram grubu oluşturuyor. Sohbeti falan kapatıyor, insanları topluyor. Diyor ki mesela Saga tokeni nasıl alırsınız diyor. Ucuza sattığını söylüyor ve buna inanıyor insanlar. Arkadaşlar bu tuzaklara düşmeyin. Yani öyle bir kampanya yapıyorlar ki böyle bir, burası pazar değil arkadaşlar. Yani adam niye size ucuza mal versin? Yani diyor ki yüz dolarlık mal al, iki yüz dolarlık vereyim. Ee, böyle bir şey olmaz. Bu tuzaklara dediğim gibi düşmeyin. Şimdi bunları söyledik. Arkadaşlar Wesendit projesi nedir? Ee, şöyle bir bakalım. Yani boğa görmemiş bir proje, onu söylemek istiyorum. Ee, destekçileri de var bayağı. Şöyle bir bakıyoruz. Türkçe diline çevir.
Web siteyle bir işimiz yok. Onu söyleyeyim sizlere. Geleceğin verileri için İsviçre Web üç devrimi. İsviçre projesi arkadaşlar. Wesendit bugünün kişilerini, işletmelerini ve verilerini yarının Web üç dünyası ile birleştiren ilk Web üç dosya aktarım ve depolama hizmeti toplayıcı platformu. Arkadaşlar depolama hizmeti veriyorlar. Filecoin gibi filan. Zaten şuradan partnerlerine bakarsanız ortaklarına depolama hizmeti veren birçok projeyle ortaklıkları var. Şöyle bir bakalım. Mesela hangileri? Storj'u biliyorsunuzdur. Binance ve Coinbase'de listeli bir proje arkadaşlar. Ee, burada Unique Read var. Bunu bilmiyorum. Ve Filecoin. Filecoin'i bilmeyeniniz yoktur. Bunlar ortakları arasında bu şekilde. Ee, burada başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Ee, Twitter'larına baktığımız zaman arkadaşlar, e, birazdan gerçi Twitter'ına bakarız. Fiyatına bakalım. Fiyatı şu an sıfır nokta sıfır on iki doksan üç. Ee, toplam arza bakıldığı zaman şöyle göstereyim size bunları. Arkadaşlar toplam arz e, bir buçuk milyar normalde ve yakım oldu bayağı bir. Şu anki toplam arzı bakın maksimum, yani maksimum arz değil, maksimum arz sınırsız diye düşünmeyin. E, bir buçuk milyardı, yakım oldu. Şu an maksimum arzı bu. Yani bir milyar iki yüz ya bir nokta üç milyar gibi düşünün. Dolaşımdaki de iki yüz altmış bir milyon. Şimdi bunu sepetime neden ekledim? Depolama hizmeti verdiği için arkadaşlar Web üç alanında e, farklı bir proje olduğu için zaten bayağıdır sepetimde duruyor. Şu an üç milyon üç yüz seksen beş bin e, market cap'i var ve bu çok düşük bir seviye. Bu sebeple market cap'i düşük olduğu için otuz x, kırk x ve daha fazlasını yapma potansiyeli var. Arkadaşlar bakın sepette zaten ben bir kriptonun kesin olarak otuz x yapacağını bilsem size derim ki bunu alın derim. Yani bu sebeple sepeti çeşitli yapın. E, buna e, dikkat edin lütfen. E, bakalım bir fiyat hareketine nerelere gelmiş bir görün arkadaşlar. Ona göre alınıp alınmayacağına karar verin. sıfır on dörtmüş, on beşe falan dayanmış bir hafta içinde düşüş gel, gelmeden. Bir ay içinde bir ay içinde bakın bayağı bir çıkmış, sıfır nokta sıfır yirmi ikilere çıkmış. Neredeyse iki katına çıkmış şu anki fiyatın. Sonra düşüş geldi biliyorsunuz. Bir yıl içinde arkadaşlar sıfır nokta sıfır beş. Ee, yani bu değerleri geçeceğini ben düşünüyorum. Hatta daha fazla noktalara gelecektir projede bir sıkıntı çıkmazsa. Ve arkadaşlar bakın şuralarda sıfır üçlere, yani gerçekten çok iyi seviyelere gelmiş. Zaten buralara gelse tekrardan on, yirmi, yirmi x'i falan geçiyor. Yani ben yirmi x yapsa zaten arkadaşlar bir proje beni mutlu eder açık söyleyeyim. Belki hedefiniz bazılarının daha yüksektir. E, elimdeki paraya göre çünkü ben hesap yapıyorum. Nerelerde listeli? Gate nokta i o arkadaşlar, bunun dışında M X C, X T e, ve DigiFinex borsalarında. Şimdi biz bunu PancakeSwap e, üzerinden alacağız arkadaşlar. PancakeSwap üzerinden almanız için ne lazım size? Kontrat adresi lazım. E, kontrat adresi videomuzun açıklamalar kısmında olacak. Ben zaten bakın şu E, projeyle alakalı tüm linkleri eklerim. Bizim için önemli olan şu kontrat adresi. Ne yapacağız? Cüzdanımızı bağlayıp PancakeSwap üzerinden alacağız. Anlatımı birazdan yaparım. E, arkadaşlar bizim için en önemli kısım airdrop katılım linki. Videomuzun açıklamalar kısmında direkt ilk sırada bakın airdrop katılım linki olacak. Tıkladığınız zaman şöyle bir sayfa gelecek. Hemen göstereyim. Bakın. Bu arada referans da bulabilirsiniz. üç günden az bir süremiz var. Hemen arkadaşlar sonuçlanacak. Ee, burada bakın ayın yirmi ikisine kadar diyor. elli milyon e, deniliyor arkadaşlar. Şuraya adınız, e, adınızı yazın arkadaşlar. Aşağıda mail adresinizi. Hemen buraları ben doldurayım. Arkadaşlar e, bakın e, airdrop katılım sayfasına tıkladığınızda böyle bir sayfa çıkacak. Ayrıca şunu diyorlar. Eğer ilk yüze girerseniz diyorlar. Elinizde tabii ki wesendit token de olacak. Ekstradan bir milyon wesendit token alacaksınız diyorlar. Böyle bir etkinlik de yapmışlar. Ee, ben şöyle bir şey daha duydum ama tam emin değilim. Ekstradan elinde wesendit token olmayanlara da bir milyon dağıtacak dediler. Yani bunu tam teyit edemedim arkadaşlar. Net bir açıklama yok. İsterseniz deneyin, belki ödül verirler. Ama arkadaşlar elinizde bir miktar olsun. Birazdan nasıl alınması gerektiğini göstereceğim sizlere. Görevleri bir söyleyeyim. Bakın buna tıkladınız. Görevleri tamamlayın arkadaşlar. Puanınız artsın. Sonra e, cüzdanınızla da bir miktar alın. E, onu söyleyelim. Şimdi ne diyor? Bakın Twitter'dan takip edin. Ettim zaten. Ee, burada bir paylaşım yapın diyor. Yani arkadaşlar Elon Musk o kadar saçmalamaya başladı ki gerçekten bu adam başımıza bela oldu, açık söylüyorum. Geldi Twitter'a, yani durduk yere hesapları banlıyor. Garip garip hareketler yok, paralı olacak tarzı. Yani e, gerçekten bıktırdı. Yani paylaşım yapmaya bile korkar olduk. Şimdi buradaki görevleri ben hepsini yapmayacağım, size göstereceğim. Bakın şu videoyu falan izleyin arkadaşlar. Video izleyin diyor, beş puan. Instagram'dan takip edin üç puan. Ee, burada farklı görevler var. E, şurada e, ne diyor burada? Bilgilendirme yapmış böyle. Buna katılabilmeniz için elinizde diyor W S I yani wesendit token olduğuna dikkat edin diyor. E, şurada e, farklı etki şeyler var arkadaşlar. Bilgilendirme. Bunları da okuyun diyor. Ben birazını yapayım arkadaşlar. Sonra videoya devam edeyim. Arkadaşlar e, şu videoyu izleyin zaten. Adamlar gerçekten bir şirket. Yani anonim değiller. Yani güzel bir çalışma başlatmışlar. İnşallah e, boğa döneminde güzel kazanç elde ettirir. Yani e, sizlerle şunu çok paylaşmayı istiyorum. Boğa döneminde elli x yaptık, yüz x yaptık. İnşallah Allah nasip eder arkadaşlar. Bakın videoyu izleyin, ne demek istediğimi anlarsınız. E, tekrardan videoyu durduruyorum. Ben görevleri tamamlıyorum arkadaşlar. Yapabildiğim kadarını yapıp ondan sonra devam edeceğim diğer adımlara. Arkadaşlar e, buraya girerken e, hatırlıyorsunuz adınızı ve mailinizi yazmıştık. Lütfen mail doğrulaması da yapın. E, kontrol edin e, gelen kutunuzu. Onu yapmayı unutmuyorsunuz. E, ilginç bir şekilde arkadaşlar üzerine tıklayıp görevleri yapmasanız bile onaylıyor. Yani burada bizim Twitter'ımızı e, yani analiz edecekleri herhangi bir şey de yok. Yani Twitter kullanıcı adınızı da yazın falan demiyorlar. Ama yine de takibi falan yapın arkadaşlar. Böyle projelere destek olmak gerekiyor. Şuradaki görevler zaten üç tane görev. Sayfa e, ta, şey arkadaşlar, sayfayı gözlemliyorsunuz. Yani girip sayfaya bir bakın, çıkın. Şurada video izliyorsunuz, Instagram takibini yaparsınız. Şurada paylaşımlar var. E, Twitter paylaşımları, takip var. Görevler gerçekten bu. Şurada e, tıklıyorsunuz. E, size ref linkinizi veriyor. Herhangi birine gönderin arkadaşlar, on puan. Buradan bu şekilde puan topluyorsunuz. Benim şu an on. Şurayı bir toplayalım. yirmi, otuz, kırk, elli, elli üç puan mı? Şöyle elli diyor. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. elli üç puanım var arkadaşlar. E, pozisyon bakın iki bin otuz sekize indim arkadaşlar. Yani direkt sıralamam ne kadar aşağı indi. Katılım az. Umarım arkadaşlar bir sıkıntı yaşatmazlar. Yani verirler ödülü. E, bizler de mutlu oluruz. Yani çok fazla bilen de yok dediğim gibi. Etkinliğe katılım e, bu şekilde. Önce burayı yapın. E, süresinin ne kadar kaldığını zaten söylemiştik. Fazla bir süre kalmadı arkadaşlar. Onu kontrol etmek için şöyle bir bakın. Bakın buraya tıkladığınızda katılım sayfasına, videonun açıklamalar kısmında airdrop katılım sayfası. Yani burada iki gün yirmi saat yirmi yedi dakika diyor. Ben şu an videoyu gece bir otuz ikide yayınlıyorum. Büyük ihtimal öğlen saatlerinde yayınlarım. E, o zamana kadar arkadaşlar şurası e, on saat daha geçse iki gün yirmi saat. Yani bu şekilde, pardon on saat gibi bir şey kalır. O da zaten yeterli bir süre. Şimdi burayı yaptık. E, ne demiştim arkadaşlar? Elimizde wesendit token tutmamız gerekiyor. Peki hocam ben wesendit token'i nasıl alacağım? Bakın MetaMask veya PancakeSwap ve Trust Wallet kullanıyorsunuz. Ben MetaMask üzerinden anlatayım. Hemen MetaMask'a tıklıyorum. Arkadaşlar sonra PancakeSwap var biliyorsunuz. Bu PancakeSwap eğer bilgisayardansa ben PancakeSwap'ın linkini de eklerim videomuzun açıklamalar kısmına. Bilgisayardan yapıyorsanız PancakeSwap'ın linkini açın önce. Daha sonra şurada bakın bende bağlı Connect yazar. Connect'e tıklayacaksınız. MetaMask bilgisayarınızdaysa bağlayacaksınız. Veya bunun PancakeSwap'ın linkini zaten telefonunuzda vardır. E, browser kısmına Trust Wallet veya MetaMask'ta yapıştıracaksınız. B N B ağını seçeceksiniz. Bu şekilde. Sonra bakın bağladık değil mi cüzdan arkadaşlar? Bağladığınızı e, göstereyim. Hatta ben de bağlayayım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bilgisayarımda zaten MetaMask vardı. E, bağladık. Sonra MetaMask hesabımıza girelim. Arkadaşlar MetaMask hesabıma gireyim bir saniye. Evet arkadaşlar. Evet birazcık kayıtta sorun olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle açıyorum tekrardan.
Yani bilgisayarı arkadaşlar değiştirmem gerekiyor. Birazcık kasıyor. Evet, açılıyor. Şimdi buraya B N B yatırımı yapmanız gerekiyor. Yani B N B arkadaşlar biliyorsunuz işlem ücretlerine B N B alınıyor. İstiyorsanız U S D T yatırın ama B E P yirmi anda bakın MetaMask'a girdiniz. Buradan Binance Smart Chain ağını seçtiniz. Ee, buraya yatırım yapmak gerekiyor. Hemen şöyle bakın burada bir adres var. Dikkat edin yukarıda. Bunu kopyalayacaksınız. Buraya B N B göndereceksiniz. Bunu gönderdikten sonra videomuzun açıklamalar kısmında arkadaşlar, e, bu tokenin sözleşme adresi olacak. E, bu sözleşme adresini kopyalayacaksınız. Trade var. Bakın burada swap kısmı var. Yani bunları yapacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bunu anlatırsak uzun uzun, e, gerçekten zor. Şimdi buradan trade'e tıkladık. Bekliyoruz. Evet, bu sayfa gelecek. Ne yapmıştık? PancakeSwap'ta size söylemiştim arkadaşlar. Kontrat adresi videomuzun açıklamalar kısmında olacak. Yani beş dolar da olsa on dolar da olsa şansınızı deneyin. Yani arkadaşlar belki az ödül verecek ama katılım az gibi görünüyor. Bakın ben gördüğümü söylüyorum. Pişman olmamak adına. Yani az verirse deriz ki az verdi yani bir şey olmaz ama bir bakarsınız güzel bir ödül verir. Şimdi buraya geldik. Bakın buraya geldikten sonra benim cüzdanım bağlı bir miktar B N B var. Şuradaki B N B'ye tıklayın. Şu boşluğa adresi yapıştıracaksınız. Zaten çıkıyor bakın. Wesendit üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Üzerine tıkladıktan sonra bu benim asıl arkadaşlar asıl cüzdanım değil. Bilgisayara bunu kurdum. Sizlere göstermek için yapıyorum. Şu yer değiştirelim. Wesendit'i aşağı alın arkadaşlar. Artık ne yatırımı yaptıysanız U S D T mi yaptınız, B N B mi? Mesela B N B yatırdınız. B N B seçiyorsunuz. Ee, mesela iki yüz dolar yatırdınız arkadaşlar. iki yüz mesela elli yatırdınız. Hiç fark etmez. Hepsini maksimumu seçmeyin. Bir miktar yani bir iki dolarlık B N B kalsın işlemler için. Buradan B N B miktarını ayarlarsınız veya elle manuel olarak yazarsınız. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buradan enter yani alıma tıklıyorsunuz. Bu şekilde alıyorsunuz. Hocam başka bir şey yapmama gerek var mı? Hayır. Peki bundan sonra ne olacak arkadaşlar? E, etkinlikle alakalı size şunu söyleyeyim. Hemen e, anlatalım şöyle bir. Arkadaşlar Wesendit'in ilk airdrop'u da aynı şekilde gerçekleşmişti. E, nasıl olmuştu onu anlatayım. İlk airdrop'una katıldık, sonra bize mail atıp bazı işlemler yapmamızı istemişlerdi. Adamlar şunu diyor. Bugün ayın yirmisi zaten. Ayın yirmi ikisinde diyor sizlere bir mail atacağız diyor. Bu mailde diyor detaylar olacak diyor. Büyük ihtimal arkadaşlar mailde bizden cüzdan adreslerimizi isteyecek. Hangi cüzdanla aldıysanız oradaki e, B S C adresini isteyecek. Burada zaten adamlar söylüyor. Bakın önce diyor buradaki waitlist'e katılın diyor. Zaten katıldık. Sonra V S I tutun diyor. Bunu da aldık. Ve son olarak mail gelecek ayın yirmi ikisinde diyor. Ben bunun bilgilendirmesini yapacağım. Anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Proje iyi. Ee, daha önceki airdrop'una katılıp e, ödül almıştık. Bu sebeple sponsorlu olmadığını söyledim. Elinde olan arkadaşlarımız var. Onunla elinizde varsa e, almanıza gerek yok. Onunla bir şansınızı deneyin. Benim sepetimde var. Bu sepetimde e, destekçileri iyi olduğu için arkadaşlar bir miktarda ekleme yaptım. E, katılmayı düşünüyorum. Yani e, market cap'i çok düşük arkadaşlar. Bu boğada burada mı kalır ki? En kötü beş on x yapsın. Yani en kötü o şekilde olur yani en kötü olarak diyorum.
Yani bu sepetimde duruyor. Boğa dönemine kadar saklayacağım arkadaşlar. Yani isteyenler değerlendirir. Kesinlikle kimseyi zorlamıyorum. Videomuzun açıklamalar kısmında neler olacak? Bir daha söyleyelim. Airdrop katılım linki. Yani şu görmüş olduğunuz sayfa. Girerken bakın adınızı arkadaşlar ve mail adresinizi e, buraya yazıyorsunuz. E, ve enter waitlist, sonra mail onayı gelecek. Mailinizi onaylayın, sonra görevleri yapın. En sonunda dediğim gibi süre bitmeden, üç günden az bir süremiz var. E, mutlaka e, cüzdanınızda, bakın gidip borsadan almayacaksınız. Cüzdanınızda e, Trust Wallet veya MetaMask'ta bir miktar wesendit token tutun. E, miktar belirtmemişler, yani on dolar yirmi dolar. E, bu şekilde arkadaşlar katılım şartları. E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yorum olarak yazabilirsiniz. E, sohbet grubumuza gelip beni etiketleyerek yazabilirsiniz veya özelden sorabilirsiniz. E, anlatmadığım e, noktalar varsa da sizleri bilgilendiririm illa ki ilerleyen süreçlerde. Bazen arkadaşlar tanıtıyoruz etkinlikleri. E, anlatmadığım önemli noktalar olabiliyor. Hemen ne yapıyorum? E, Telegram grubumuzdan sizleri e, bilgilendiriyorum. Ya, yani herhangi bir adımı kaçırmayın diye. Bu şekildeydi. Umarım arkadaşlar güzel kazançlar elde ederiz. Çabuk sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani bekledim dört ay boyunca, özellikle son zaman süre, süre bitmeye yakın paylaşayım diye. E, gelişmeler hakkında habersiz bırakmam sizi. Mutlaka bilgilendirmeler yaparım. Tekrardan herkese çok teşekkür ettim. Kolay gelsin.